Şu an Göztepe Hentbol Şube sorumlusu Deniz Durmaz'la beraberiz. Evet Deniz Durmaz, Velux EHF Final Four'da ilk kez yer alıyorsunuz. Bu muhteşem organizasyonu izlemeye geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten müthiş bir organizasyon. Yani Almanlar bu işi harika yapıyorlar. 2020'ye kadar da sanırım burada gene düzenlenecek. Müthiş bir organizasyon. 4 tane ayrı ülkenin insanı bir araya geliyor burada. Yani herkes kazanan var, kaybeden var ama en ufak bir olay çıkmadan burada insanlar el ele kol kola burayı bugün terk ediyorlar. Yarınki maç için beraber sözleşiyorlar. Çok güzel bir ortam var. Müsabakalar da güzel geçti. İki maçta kafa kafaya gitti. Son dakikalara kadar zorlu maçlar oynandı. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Yani bir şekilde mutlaka herkes, her hentbol sever buraya bir kere gelmeli.
Size göre şampiyon kim olacak?
Şampiyon kim olacak? Bence bilmiyorum ama sanki Veszprem bir adım daha önde gibi ama gene belli olmaz. Yani normal ligde belki de Paris Saint-Germain Kielce'yi lige baktığınız zaman lig maçında daha çok kazanabilir ama şimdi final müsabakalarında daha favori ekiplerle favori olmayan ekipler arasındaki makas biraz daralıyor. Böyle böyle maçlarda. Yarın da gene maç sonuna kadar gidecektir kafa kafaya. Veszprem yaptığı kaleci değişikliğiyle bence doğru bir hamle yaptı. Bu şekilde maça ortak oldu zaten. Yarın gene bize güzel maç bekliyor.
Beşiktaş'ta Velux EHF Şampiyonlar Ligi'nden yer alıyor. Onlar da düzenli bir planlamayla Şampiyonlar Ligi'nin kalıcı üyesi olmak istiyorlar ve çalışıyorlar. Göztepe'nin hedefine.
Ya bizim tabii ilk etapta Şampiyonlar Ligi ile ilgili bir hedefimiz yok. Uzun vadede tabii ki olacaktır. Mutlaka olacak. Yani bu atmosferde, bu platformun içinde olmak, yani Beşiktaş her ne kadar çok fazla galibiyet alamasa da bu camianın içinde olması bile bence çok önemli Türkiye için. Biz adım adım gideceğiz. Yani önce Challenge Cup, sonra belki EHF Kupası. En sonunda niye Şampiyonlar Ligi olmasın bir gün? Yani bir gün mutlaka bu olacaktır, inanıyorum. Nasıl Süper Lig'e çıkmak bizim için bir hedefse ve bunu başardıysak ileride mutlaka biz de bu arenada olacağız. Çok istiyorum gerçekten.
Deniz Bey, 4 günden beri Almanya'da bulunuyorsunuz. Almanya'da bulunmanızla ilgili olarak biraz bilgi paylaşımında bulunur musunuz? Oyuncu transferi mi yoksa bir EHF ile olan bir görüşme sebebiyle mi?
Ya bizim şu anda benim bu geliş asıl sebebim bir Avrupa Hentbol Federasyonu düzenlediği kulüp menajerliği semineriydi. Bugün semineri sonlandırdık. 3 gün çok güzel bir çalışma yaptık burada. 20'ye yakın değişik ülkeden arkadaşlar vardı. Tabii gelmişken değişik temaslarda bulunduk. Değişik kulüplerin temsilcileriyle tanışma fırsatım oldu. Onlarla bilgi alışverişinde bulunduk. Bu uzun vadede bize sadece transfer anlamında değil, birçok konuda kendimizi geliştirmek için bir olanak sağladı. Yani gelmişken buraya birkaç şeyi bir arada yaptığımı düşünüyorum. O yüzden çok faydalı bir turnuva oldu benim için.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.